Merhabalar, bu videoda yüzdeler konusunu işleyeceğim. Yandaki şekillerin eşit aralıklı olduğunu ifade etmiş. Şekilleri incelediğimizde kesir olarak ifade edersek 1 bölü 4 deriz. Genişlettiğimizde %25 sonucuna ulaşırız. %25 bu şekilde ifade edilir. Yine şekle baktığımızda 4 kutudan 2 kutusu boyanmış. 2 bölü 4 şeklinde ifade edilir. Genişletelim. %50'dir. %50 bu şekilde yazılır. Devam ettiğimizde tamam boyalıysa 4 bölü 4. O da %100'dür. Genişletiyoruz. %100 İncelediğimizde şeklin tamamı ise %100 olduğunu, yarısı ise %50 olduğunu, çeyreği ise %25 olduğunu, kesirlerin yüzdeler şeklinde ifade edildiğini sonucuna ulaşıyoruz. İlk sorumuza baktığımızda bu soruyu iki farklı yolla çözeceğim. İlk yolumuz 500 mil suyun %40'ı kaçtır? 500'ün direkt %40'ını bu şekilde buluruz. Sıfırlar gider. 40 çarpı 5'ten 200 sonucuna ulaşırız. İkinci yolsa oran orantıdan çözülür. Farkındaysak tamamı ise %100'üydü. Burada 500 mil su demek ki tamamı. %100'ü 500 mil ise %40'ı kaç mildir? X mil olsun. Şimdi baktığımız zaman yüzde arttığı zaman içinin de arttığını görüyoruz. %100 tamamı iken %50 yarısıydı. Yani aslında burada azalırsa azalıyor, artarsa artıyor şeklinde. O zaman doğru orantı olduğu, yüzdeler doğru orantının olduğu sonucuna ulaştık. Doğru orantı yaptığımızda içler dışlar çarpımı yaparız. 100 çarpı x 500 çarpı 40'tır. Sıfırlar gider. X eşittir 40 çarpı 5'ten 200'dür. Yine aynı sonuca ulaşırız. İkinci yol da bu şekilde. Bundan sonra soruları birinci yolla çözeceğim. 1300 TL'nin %0,4'ü kaçtır? O da şu şekilde.
Bölü 100'dür. Şimdi baktığımız zaman sıfırlar gider. 13 çarpı 0,4 olur. O da 13 çarpı 4 bölü 10 52 bölü 10'dur. 5,2 sonucuna ulaşırız. Veyahut şöyle de diyebiliriz. %0,4 baktığımızda bir virgül kaydırdığımızda buraya da bir sıfır atarız. 4 bölü 1000'dir. Aynı zamanda bu virgül kaydırma nereden geliyor diye bakarsak 10'la genişlettiğimizi görüyoruz. Aslında her iki tarafı 10'la çarpıyoruz yani. 0,4 bölü 100'dü. Yani baktığımız zaman iki tarafı da 10'la çarparsak 4 bölü 10 10'la çarptığımızda 4 sonucuna ulaşırız. %10'la çarptığımızda 1000 sonucuna ulaşırız. Yine buradan 4 bölü 1000 gelir. 1300'ün de 0,4 bölü 100'ü 4 bölü 1000 ile çarpımıdır. Sıfırlar gittiğinde 52 bölü 10 sonucuna yine ulaşırız. Bu da ikinci yoldu. B şıkkına baktığımızda 1300'ün %130'u kaçtır demiş. %130 dediğine göre 100'den daha büyük bir değer. %100'ü tamamıydı. %130 demek ki kendisinden daha büyük bir değer ulaşacağımızı fark ediyoruz. Yani 1300'den daha büyük bir değer çıkacak sonuç. 1300'ün %30'unu bulmak için hemen 1300'ün %30'u sıfırlar gitti. 13 çarpı 130'dur. O da 13 ile 13'ü çarp 169, sıfır daha geldi. 1690 sonucuna ulaşırız. Üçüncü soru. Bir iş yerinde, bu soruyu da iki yolla çözeceğim. Çalışan 300 kişinin %30'u kendi aracıyla işe gelirken diğerleri toplu taşıma kullanarak işe gelmekte. Toplu taşımayla işe gelenler kaç kişidir demiş. Şimdi baktığımız zaman 300 kişinin %30'u kendi aracıyla işe geldiğine göre kendi aracıyla işe gelenlerin sayısı 30 çarpı 3'ten 90'dır. Şimdi geriye kalanlar da toplu taşımayla geliyordu. O yüzden 300'den 90 çıkarız. 210'u da toplu taşıma kullanarak işe geliyor deriz. İkinci yolda şu şekilde. %30'u kendi aracıyla işe geliyorsa geriye kalanlar da toplu taşımayla geliyormuş. Tamamı %100'dü. %30'u kendi aracıyla işe geliyor.
O zaman %70'i toplu taşımayla işe gelmiş olmuyor mu? Evet. İkinci yolda direkt 300 kişinin %70'i toplu taşımayla işe gelenlerin sayısı deriz. Sıfırlar gider. Yine buradan 210 sonucuna ulaşırız. Bu da ikinci yoldur. Şimdi yüzlük tablo verdiğinde nasıl buluruz? Direkt 100 tane kare var. Hani yüzde kaçı boyalı? 3, 6, 7, 8, 8'i %8 diyeceğiz o zaman. Yine baktığımız zaman bir sıranın tamamı boyanmış. Her sırada 10'ar tane olduğunu biliyoruz. Çünkü 10 çarpı 10 100 olduğu için bunun da %10 olduğunu biliyoruz. Devam edelim. Şimdi aslında yukarıda öğrendiklerimizin notu bu da. Bir sayının %100'den daha küçük olması kendisinden küçük olduğunu gösteriyor. Çünkü neydi? Bir sayının %100'ü aslında kendisiydi. Yani %100'ü kendisi, kendisinin %100'den de azsa tabii kendisinden daha az olacaktır. Yani %5, %0,5, %0,5 yani gibi ifadeler kendisinden küçük olduğunu gösterir. Ama %100'den daha büyükse %101, %100,5 gibi bunlar kendisinden büyük olduğunu gösterir çıkan sonucu. Devam edelim. Bir sayının %50'si o sayının yarısıdır. Neden? %50 kesir olarak bu şekilde ifade ediliyordu. O da 1 bölü 2 idi. Yarısı olduğunu biliyoruz. %25 de 25 bölü 100 aslında 1 bölü 4'tür. Yine o sayının çeyreği olduğunun sonucuna varırız. Dördüncü soruya baktığımızda eş karelerden oluşmaktaymış. Üçgenlerin alanları toplamı ABCD'nin alanının yüzde kaçıdır? Nasıl buluruz? Şimdi baktığımız zaman önce ABCD'nin alanı kaç? Burada 4 birim var. Burada 6 birim var. 6 çarpı 4'ten 24 birim deriz. Üçgenlerin alanları da şimdi kırmızı üçgen ve mor üçgen şeklinde. Önce kırmızı üçgenin alanını bulalım. Baktığımızda 4 birim burada var tabanı. 2 birim yüksekliği 4 çarpı 2 bölü 2 deriz. Ve 4 çıkar. Neydi üçgenin alanı? Şuraya yazalım.
1 bölü 2 çarpı taban çarpı yükseklik de. O yüzden dik üçgenlerde de şu burası dikse alan A çarpı B bölü 2 oluyordu. Çünkü tabanın yüksekliği de burası oluyordu. O yüzden diyoruz, hemen bunu kenarda koyalım. O zaman mor üçgenin alanı da 2 çarpı 2 bölü 2'den 2 çıkar. 4 ile 2'yi toplarız. Üçgenlerin alanı 6'dır. Ya da ikinci bir yol üçgenlerin alanı nasıl buluruz? Farkındaysanız toplamda 4 tane üçgen var değil mi? 4 tane kare var. 4 kare 4'tü alanı. Sonuçta 2 çarpı 2'den. Onun tam yarısı olduğu için buranın 2 olduğunu direkt görüyoruz. Yine buraya baktığımızda şöyle 2'ye ayırsak bunları. Burası 2, burası 2 olduğunu da görüyoruz. Yine aynı şekil olduğu için. Yani buradan direkt 6, 4. Burası da 2. 4 artı 2 yine 6 sonucuna ulaşırız üçgenlerin alanının. Şimdi ABCD'nin alanının yüzde kaçıdır demiş üçgenlerin alanı. Baktığımız zaman üçgen alanı bölü ABCD alanı desek 6 bölü 24 oluyor. 1 bölü 4 yani %25'idir. Sonucuna varırız. Çünkü ABCD'nin alanının yüzde kaçıdır demiş. Buna dikkat etmek gerekiyor hangisinin dediğine göre. 24'ün yüzde kaçı? Yüzde x'i eşittir 6 ise x eşittir kaçtır demek istiyor yani. Yine bu da ikinci bir yoldur. Hemen buradan 24, 6 buradan 4 bulunur. Burası 1. Sadeleştirdik. 4x eşittir 100'ü karşıya attık. 100 ise x de buradan 25'tir. İkinci yolla yine %25'i olduğunu buluyoruz ve 25 diyoruz sonucumuza. Devam edelim. 5. soru. 250 TL'lik pastanın fiyatı %20 artmış. Bu pastanın yeni fiyatı ile eski fiyatının yüzde kaçına eşittir? Şimdi hemen eski fiyat eşittir 250 diyeceğiz. Yeni fiyat eşittir. Onu bulacağız. Eski fiyatın %20 artmış pastanın fiyatı. %20'si 250'nin kaçtır? 50'dir. Doğru mu? 50 TL arttığına göre 300 olur yeni fiyatı.
Ya da ne yaparız? %20 arttıysa pastanın tamamı %100'dü. 250'nin %120'sini buluruz. Yine 300 buradan da olabilir. Ama şununla çözersen belki kafana daha kolay oturur. Yani hangi yolda çözeceğini sen karar ver. Devam edelim. Yeni fiyatı eski fiyatının yüzde kaçıdır demiş. Yeni fiyatı 300 lira, eski fiyatı 250 lira. Şimdi yeni fiyatı eski fiyatının yüzde kaçıdır? Eski fiyatı 250 idi. Yeni fiyatı ise 300'dü. Farkındaysanız yüzdesi daha fazla olacak. Ne yapabiliriz? 250'nin yüzde x'i 300 ise x kaçtır? Şimdi sıfırları önce yolladık. Sonra burada 10 kaldı. Bu 10'u karşıya atalım. Burası 3000 olsun. 25x eşittir 3000 ise. Hemen şunu da 3000'i de 3 çarpı 1000 şeklinde yazsak. Yazabiliyoruz mu? Evet. Hemen 100 bölü 25'i 4 ile çarptığımızda 100 olduğu için 1000'i 25'e böldüğümüzde 40 sonucuna ulaşacağız. Şurası da 40. Buradan 3 çarpı 40 120, x eşittir 120 gelir. Bu ilk yoldu. İkinci yolda ne? Eski fiyatının yüzde kaçıdır demiş. Eski fiyatını paydaya yazacağız. Yeni fiyatını paya. 300 bölü 250 oldu. Sadeleştireceğiz. Yüzde 120'si olmuş oluyor. Yani aslında pay ve paydayı yazarak bulmak daha kolay. Yine siz bilirsiniz. 6. soruya baktığımızda bir cins yaş üzüm kurutulunca kütlesinin %20'sini kaybetmekte. Buna göre 240 kilogram yaş üzümden kaç kilo kuru üzüm elde edilmekte ve kuru üzüm miktarı yaş üzümün yüzde kaçına eşit demiş. Şu yüzde kaçına eşit kısmında pay paydadan çözeceğim daha kolay olduğu için. Önce yaş üzüm kurutuluyormuş, kuru üzüm elde ediliyormuş. Baktığımızda 240 kilogram yaş üzüm varmış. %20'sini kaybetmekteymiş. 240'ın %20'sini kaybediyor veyahut %20'sini kaybediyorsa %80'i. Direkt %80'ini de bulabiliriz kuru üzüm miktarını bulmak için. Ama ben önce %20'sini bulup sonra çıkarıp kaç olduğunu bulacağım. 240'tan 48 çıkardığımızda 192 sonucuna ulaşıyoruz. 192 kuru üzüm miktarı oluyor.
Ne demiş? Kuru üzüm miktarı yaş üzüm miktarının yüzde kaçı? Yaş üzüm miktarını paydaya yazarız. 240. Kuru üzüm miktarı 192 oluyor. Şimdi ise hemen şöyle bir, hatta şurayı silelim. Sadeleştireceğiz. 2'ye bölsek 120, 2'ye bölsek 96 eder. Şimdi 6'ya bölelim her iki tarafı da. 16, 6'ya böldük 20. 16 bölü 20 etti. Genişletelim 5'te. %80 sonucuna ulaşıyoruz. Demek ki %80'i iyiymiş. Şimdi baktığımızda bir sayının %20 eksiği, mesela sayımız 100 olsa %20 eksiği %20'si kaç olur? 20 olur. 100'ün %20'si. 100 eksi 20 deriz, 80 buluruz. Aslında %20 eksiği %80'i anlamına gelmekteydi. Bunu göstermek için 100'ün %80'i kaçtır? 80'dir. Buradan görüyoruz. Ya da 100'ün %40 fazlası demiş. 100'ün %40'ı kaç? 40. Fazlası 140 olur o zaman. 100'ün %140'ı da yine 140 olur. İkisinin de eşit olduğunu görüyoruz. O zaman bir sayıyı %A azaltmak sayının 100 eksi A'sını bulmaktır. Veya bir sayıyı %A arttırmak o sayının %100 artı A'sını bulmaktır diyebiliriz. Şimdi bir de şunlar var. Bunları bilirsek bu tür soruların hepsini çözebiliriz. Bir ürünün maliyeti aslında ürünün asıl fiyatıdır. Yani hani üretiliyor ya. Üretiliyor. Değeri, üretildiği değerdir. Satış fiyatı ve alım fiyatı var. Alım fiyatı satıcının aldığı fiyattır. Satış fiyatı ise satıcı kar etmek için üstüne kendi kazancı çıkarmak için fiyat ekliyor filan. Buna satış fiyatı deniyor. Yani satış fiyatı alım fiyatından fazla oluyor genelde. Devam edelim. Kar edilen ürün demiş. Şimdi kar edilen ürün ne demek? Satıcı bu üründen bir kar edecek. Kar etmesi için alım fiyatından daha fazlasına satması gerekiyor. Pahalıya satacak. O zaman satış fiyatı büyüktür alım fiyatı olacaktır. Satıcının kar etmesi için satması gereken fiyat aldığı fiyattan daha fazla olmalı, değil mi?
Fiyatı arttırılmış üründe diyebiliriz o zaman. Zarar edilen ürün ise satıcı zarar ediyor. Aldığı fiyattan daha düşüğe satıyor. Bu sefer zararına satmış oluyor. Daha ucuza satıyor. O zaman alım fiyatı satış fiyatından daha fazla olacaktır. Bir de iskonto var. İskonto nedir onu söylemeye gerek yok. İskontoyu indirim gibi düşünelim. Sorularda indirim gibi düşünürsek yapabiliriz. Bir de vergi vardı. Vergi, ÖTV gibi şeyler görürsek o da mesela daha fazlasına olacak. Mesela %10 vergiyle diyorsa o ürünü 110 liraya satıyor olacak. 100 liralık ürünü %10 vergiyle diyorsa 110 liraya satıyor olacak. Vergi de budur. Vergiyi de o zaman nasıl düşüneceğiz? Mesela kar edilen ürün gibi, hani fiyatı arttırılmış ürün gibi düşüneceğiz. Şimdi mesela baktığımızda direkt bunu hatta şöyle yapalım. 180 değil de 100 diyelim. 100 liralık ürün olsun. Direkt görelim. 100 liralık ürüne %10 indirim yapılırsa kaç liradır? 100 liralık ürüne %10 indirim yapılırsa 100'ün %10'u kaç? 10 lira değil mi? O zaman kaç liraya satıyor? 100'den 10 çıkarırız. 90 TL'ye satılıyor. Şimdi ürüne %20 zam yapılırsa 100'ün %20'si kaç lira? Hemen 100'ün %20'si bu şekilde bulunuyordu. O yüzden 100 yaptım kolayca bulalım diye. 20 TL. 100 artı 20'ye satılacak 120 TL'ye. %40 karla kaç TL'ye satılır? Karla. Şimdi satıcı kar edecek yine. O zaman zamlı satacak. 100'ün %40'ı kaç lira? 40 lira. O zaman 100 artı 40 liraya satacak. 140 TL'ye. Şimdi %4 ÖTV'li fiyatı kaç TL'dir demiş. ÖTV neydi? Vergiydi. 100'ün %4'ü kaç? 4'tür değil mi? O zaman 100 liralık ürünü 4 lirada vergi eklenirse 104 liraya satılır. %10 iskonto uygulanırsa kaç TL? İskontoyu indirim gibi düşünecektik. 100'ün %10'u 10'dur. O zaman 100 eksi 10 olacak. Bu da 90 TL'ye satmış oluyor. Bu şekilde. Bu da son soruydu.